Arkadaşlar merhaba, Otoperest kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kuba Bluebird 50 cc motorla birlikte karşınızdayız. Biliyorsunuz ki bu B ehliyet 125 cc olayı çıktı. Ancak hala daha net bir şey olmadığı için yine arkadaşlarımız 50 cc motora yönelmeye devam ediyor. Hala şu şekilde piyasada satılmaya devam ediyor. Fiyatları hala cazip, birçok yeni başlayan arkadaşa hitap eden bir motor. Güç olarak 3.2 beygir güce sahip ve 3.3 Newton metrelikte bir torku var. Çekişleri falan gayet güzel, güçlü. 5.5 litrelik bir yakıt tankına sahip. CVT şanzıman var bildiğiniz gibi normal scooterlarda ve hava soğutmalı bir motor. Şehir içi kullanımlarda yazın vesaire gayet ideal diyebilirim. Motorumuzun ağırlığı yaklaşık olarak 96 kilogram. Ben şimdi bir oturuş pozisyonu göstereyim sizlere. Boyum benim 1.82 ve motorda şöyle durduğum zaman, oturduğum zaman ben de bu şekilde duruyor. Şöyle bir yandan işte arkadan baktığınızda da motorun duruşu bu şekilde. Yani biraz uzun boylu bir insan için biraz sıkıntı. Yani 1.82 biraz sınır diyebilirim. Çünkü şu şekilde döndüğünüz zaman biraz gidon ayak elinize, dizinize değebiliyor. Yani 1.86 insan için daha kullanışlı olabilir diyebilirim. Motoru artçı aldığımızda da arkadaşımızla beraber gösterelim bu şekilde. Gel Tayfur.
Evet arkadaşlar merhabalar.
Mana ve hümana ile birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya kanat.
Böyle.
İkimiz de biraz büyük olduğumuz için şimdi arkadaşımız arkaya oturduğu zaman bu şekilde. Arkada rahat mısın şu an, nasıl?
Arkadaşlar bizim ebatlarımıza göre bu motorun ebatlarına göre kıyaslarsak yeterince rahat yani şehir içinde. Ama uzun yol tabii ki yapılmaz.
Tamam, sen şu an nereye tutunuyorsun? Tutunma yerin var mı?
Tutunma yerim yok ama arkada yaslanma yerim var.
Heh. Tayfur'u şimdi hemen discard ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Motorumuzun etrafında şöyle bir tur atalım. Hem ben diğer özelliklerinden size bahsedeyim. Ön arka led farlarımız mevcut. Motor kontağı açsanız da led far zaten yanmıyor hiçbir şekilde. Motoru çalıştırdığınız zaman yanıyor. Şurada bir Bluebird yazımız var. Burada bir led farımız var ama mercekli değil. Bazıları şurada da bir gündüz ledimiz mevcut. Şurada bir krom detayımız var. Burada bir ön siperliğimiz, yani tur camımız mevcut. Bunu motor sahibi arkadaşımız kendi taktı. Çok da güzel durdu, yani yakışmış motora. Şöyle aşağıdan devam ettiğimizde önde şöyle minnacık küçük bir diskimiz mevcut. Yongling marka çeviremediğim bir lastiğimiz mevcut. Bu.
Lastik yapı kaç lan bu?
Bunlar değişik yazıyor abi.
3,5 10.
2,5 5, 7,5 10.
Ya 13 inçte geç.
Tamam. Yongning marka Çin malı, yani naylon bir lastik mevcut ve 13 inç önde bir lastiğimiz mevcut. Arka tarafta da zaten kampana frenle beraber geliyor. Şurada bir arka artçı için şöyle bir ayağımız mevcut. Yan ayaklıktan dolayı tam açılmıyor. Yan ayağı böyle açarsak şu şekilde daha rahat açılıyor. Burada yan ayağımız mevcut. Orta sehpamız. Şurada da bir ayak marşımız mevcut. Bu ola ki motorumuzun işte aküsü vesaire bitti. Burada ayağınızdan marş yapabiliyorsunuz. Burada motorumuzun bloğu yer alıyor. 50 cc'lik motor. Bu bildiğim kadarıyla 80'lik kit yok. Bu orijinal tamamen 50 cc. Herhangi bir kitle vesaire gelmiyor. Şurada bir selemiz mevcut. Selemiz dümdüz. Üzerinde bir kılıfımız var. Bunu da arkadaşımız sonradan taktırdı. Etli bir koltuğumuz var. Oturduğunuzda şehir içi kullanımlarda gayet rahat diyebilirim. Şöyle arka tarafta şöyle bir çanta demiri diyebiliriz. Demirimiz var. Arka artçı da burada aynı zamanda tutunabiliyor. Şöyle bir arkaya yine arkadaşımız top case takmış. Bu da tabii sonradan takılan bir top case. Motorla birlikte gelmiyor. Bu taraftan devam ettiğimizde de şöyle yine krom kaplı aynalarımız mevcut. Gidonumuz bu şekilde. Kontağımızı açtığımızda şöyle bir kadran selamlama çıkıyor. Motorumuz henüz 220 kilometrede. Burada bilgi olarak da sadece hız, motorun yaptığı kilometre ve devir saati var. Başka da ekstra bir bilgi koymamışlar. 50'lik motor için yeterli diyebiliriz. Şurada bir ateşleme kesici tuşumuz, hemen altında kornamız. Burada bir gaz kolumuz mevcut. Hissiyatları falan çok iyi değil zaten. Hani motor fiyatı çok uygun olduğu için bu tarz hani kalitesinden vesaire bahsetmiyorum. Sol taraftaki gidondan devam ettiğimizde şurada uzun kısa tuşumuz far için. Şurada sinyalimiz şu şekilde. Ve altında da kornamız mevcut. Bunun yanında şurada da fren magnetlerimiz yer alıyor. Fren magnetleri de hissiyatı çok hoş değil. Yine fiyatına göre ideal diyebilirim. Bu kontaktan bir bahsedeyim ben. Anahtarımız şu şekilde. Burada şurayı şu şekilde kilitleyebiliyoruz. Burayı kapattığımızda hiçbir şekilde anahtar vesaire girmiyor. Orayı açabilmemiz için şu anahtarın arkasındaki yeri takıp şu şekilde açıyoruz. Ardından anahtarı taktığımızda direksiyonu kilitlemek istersek basarak sola çevirdiğimizde direksiyon kilidimiz oluyor. Anahtarımızı takıp normal çevirdiğimizde direksiyon kilidini de açmış oluyoruz sizlere. Anahtarımızı sola çevirdiğimizde de selemiz açılıyor. Şöyle küçük minnak bir sele altımız mevcut. Bura muhtemelen bu yarım kask, yani vizörlü kasklar değil ama yarım hani miğfer şeklinde olan kaskı anca alıyor. Yakıt depomuz da burada. Buradan benzinimizi koyabiliyoruz. İşte yaklaşık dediğim gibi 5,5 litrelik bir yakıt kapasitesi mevcut.
Şurada bir adet genelde bunu kaskı takmak için, kaskı asmak için kullandığımız bir askı aparatımız mevcut. Plastik çok sağlam değil, hani çok ağır bir malzeme asmayın. Onun haricinde poşetleri işte vesaire bu tarz şeyleri buraya asabilirsiniz. Şu ayakları koyduğumuz yerler sert plastik. Bunlara da internet üzerinde motor paspasları satılıyor. Onları aldığınızda hem burası çizilmemiş olur, hem daha temiz hem daha şık görünebilir. Oraya da o tarz bir şey alabilirsiniz. Arka taraftan devam ettiğimizde de şurada bir led farımız. Hemen etrafında krom bir çerçevemiz. Şurada sinyallerimiz yer alıyor. Plakamız da burada bu şekilde. Şimdi bir farlarımızı çalıştıralım. Farımı açayım. Niye çalışmıyor bu?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Farımızı da çalıştırdığımızda şu şekilde. Frene bastığımızda da fren lambamız bu şekilde. Sinyallerimizi de göstereyim. Sinyalimiz de bu şekilde yanıyor. Bir dörtlü tuşumuz yok. O olsa yani yeni başlayanlar için gayet ideal olabilirmiş. Ön taraftan da farımızın görünüşü bu şekilde. Şöyle uzun ve kısa farımız da bu şekilde yanıyor. Yine sinyallerimiz bu şekilde. Yani dediğim gibi bu motorlar yeni başlayanlar için uygun motor. Ancak bir dörtlü flaşör olsa çok daha kullanışlı olurdu. İhtiyaç olabiliyor. Motorumuzda bir de çalışmasını da şu şekilde göstereyim. Kontağı açtığımızda çalışma şekli de motorun bu şekilde. Sesi bu şekilde geliyor. Genel olarak baktığımızda motorun dış detayları bu şekilde. Başlangıç için gayet ideal. Yani şehir içi kullanımlarında hiç daha önceden motor tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için gayet yeterli bir motor. İlerleyen seviyelere sizi rahatlıkla taşıyabilecek bir motor diyebiliriz. Başlangıç fiyatı da yaklaşık olarak şu an kendi sitesinde 45.000 TL civarında, taksitli fiyatları vesaire oluyor. Onlar da tabii ki bayilerde değişiklik gösteriyor. Servis ve yedek parça olayından da artık yolda bahsederim.